Saygılar, selamlar herkese. Arkadaşlar bugün Sazgın'da zeytin bahçesinde bir bağ evinde bir arkadaşımızın zeytin bahçesinde budam yapıyorum. Arkadaşlar ufak bir programım olacak ve bunu izlemede çok fayda var. Zeytin ağaçları olan mutlaka izlemesini öneriyorum. Arkadaşlar 100.000 ağaçta veya milyonda bir ağaçta kara mantar olur. Bu kara mantarı tabi merak edenler çok, bilmeyen kişiler de çok arkadaşlar. Bunu bize bir açıklık getireceğim arkadaşlar. Şimdi kara mantarı size göstereceğim ve detaylı az sonra da anlatacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada parmağımın ucunda kara mantar. Arkadaşlar burada açıktan göstereyim bakın. Burada nokta nokta nokit gibi olanlar var arkadaşlar, parmak ucunda olanlar. Bunlar kara mantar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın kara mantar bunlar işte arkadaşlar. Size göstereyim. Bakın parmağımın ucunda olanlar. Genelde bu her ağaçta olmaz. 1 milyon ağaçta bir tane rastlanır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu karşı ağaçta da var arkadaşlar, size göstereceğim kara mantarı. Neden böyle olduğunu da açıklayacağım. Kontrol edelim arkadaşlar. Bakın kara mantar şeyin üzerinde çıkmış arkadaşlar. Şu dalların ucunda var. Az bir şey yakınlaştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kara mantar uçlarında siyah siyah üzüm tanesi gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu dalda komple olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak mantarları görüyorsunuz orada. Evet arkadaşlar. Bakın kara mantar. Ben şu dalın arasında arkadaşlar gösterelim, dalların arasında kara mantar. Gördüğünüz gibi fındık gibi, üzüm tanesi gibi. Bakın arkadaşlar. Bunları budadım. Sadece görmüş olduğumuz iki tane ağaçta var. Bir tanesi budur. Bir tanesi de budur arkadaşlar. Bunu da budadım arkadaşlar. Arkadaşlar kara mantarın sebebi nedir? Bu iki ağacın altında kesin burada maden kili vardır. Yani maden kili ne oluyor arkadaşlar? Yarım metre veya 1 metre, 2 metre bu civarda aşağı eştiğimiz zaman toprağın altında maden kili var. Maden kili kara bir kildir arkadaşlar. Oralık da o kil de bu zeytin ağaçlarına şöyle zehirli gibi olan bir toprak olmadığı için kile kök atamıyor ve oradan güç alamıyor. Alamadığım burada mantar oluşuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.